Peki hocam Adana Demir maçı? Bugünkü futbolun ışığında, bu skorun ışığında.
Valla ben Adana Demirspor'a çok saygı duyuyorum. Tabii ben çocukken benim rahmetli dedem Osmaniye'de otururdu, Ilıca köyünde.
Perşembe akşamı oynanacak.
Oraya gider gelirdik yazın ama orada muhakkak Adana'nın spor yazarlarına giderdim. Raşit abilerin falan vardı. Demirspor, Demirspor, Adana Spor. Mersin Tarsus oynadı.
Bora Öztürk rahmetli orada.
O Bora abi Adana Sporluydu. Ben de Adana Spor'da çalıştım.
Ha sen Adana Demirspor'un.
Ben Demirspor'dan bahsediyorum.
Pardon.
Demirspor sormadın mı?
Doğru. Özür dilerim.
Demirspor renkli bir kulüptür. Belki tarihin en önemli yıllarını yaşıyor.
Tabii %100.
Yani ben de varım bu işte diyor. Yani hem oyuncu kadrosu ve hakikaten de enteresan. Ben Mehdi'ye dedim ki 2-1. Ya dedim inşallah Emre Akbaba gol atmıştır dedim, biliyor musun?
İkisini de o attı. Evet.
Dedi ki baktı internet ikisini de attı. Ben daha akşam seyredeceğim maçı da. Demirspor'un İsmail adına ayrıca seviniyoruz. Bizim <laughs> Demirspor düşmeyiz diyor. Totemci o. Yani 3 maçta kazandık mı düşmeyiz.
Ben mesela onu tanımazdım. O hakikaten çok espritüel bir karakter.
Öyledir.
Yani hani kendisiyle de zaman zaman şaka yapar.
Öyledir. Evet, İsmail'den Beşiktaş'a gelen Beşiktaş için şampiyonluk yarışında olacaktır Beşiktaş.
Gelelim lütfen.
Bak tartışmasız olacaktır. Ben olmaz demiyorum. Puan farkına rağmen olacaktır. Ama o büyük takımların o meşhur şeyi olmasın. Ne derler? Bu enerji düşüklüğü, yani nasıl olsa olmam gibi olmasın. 3 maçlık seriye bakar. Ve potansiyel. Lütfen rica ediyorum Beşiktaşlar da dinlesin, futbol sever. Beşiktaş'ın yedeklerini sayar mısın?
Hemen sayayım.
Hemen sayalım.
Ersin.
Şampiyon kadronun kalecisi mi? Bu ligin.
Kesin. Masuaku, Premier Lig.
Evet. Başka?
Tayfur. Ben çok önemli oyuncu.
Bana göre, bak bana göre Beşiktaş'ın ilk 11 oyuncusudur bak Tayfur.
Yani.
Emin ol bak. Gör.
Joker.
Ya yok bir de devamlı.
Ya çok pozisyon oynayabiliyor. O yüzden Joker diyor.
Yani şimdi önemli çok oyuncudan daha önde bir oyuncudur, onu söyleyeyim.
Enerjisiyle değil mi?
Şimdi Jose, Salih, Delali, Emre.
Savaş. Joseph, Salih, Delali.
Şimdi bu kadro, bak ben ilk 11 söylemiyorum sana. Önemli bir kadrosu var Beşiktaş'ın. Şimdi önünde oynayacağı 3 maç var ya ligin son 3-4 haftası.
Tam ona bakıyorum ben.
Bir 12 puan çıkarsa çok başka şeyler konuşabiliriz. Böyle bir Beşiktaş'ın potansiyeli var. Özellikle Fenerbahçe'nin çok puan farkı öndeyken Galatasaray'da geldiği aşağıdan yukarıya, Beşiktaş'ta puan farkı var ama Beşiktaş bir seri yakalarsa puan kayıpları olabiliyor. Bugün Fenerbahçe'nin güçlü kadrosu ve iyi teknik direktör olmasına rağmen 3 maç kaybetti.
Tabii Arda Arda.
Galatasaray kaybedebileceği maçları çok enteresan skorlarla 1-0 1-0 alarak da ki yani tutundu ve iyi oynamaya başladı sonra.
Tutundu ve zirveye çıktı. Evet.
Bu Beşiktaş'ın da toparlama ihtimalini yüksek görüyorum ben.
Tabii uzun uzun var.
Evet.
Ama havanın iyi olmadığı da bir gerçek hocam yani.
İşte bu havayı kaybetmemesi lazım. Mesela maça başlangıç dünkü Trabzon-Fenerbahçe maçının skoruna göre başlangıçtı. Hatta hocanın çılgınca kumar oynaması, risk alması, futbol adına kumar oynaması anlamında söylüyorum. 4-2'de dönmesi de evet mağlubiyete getirebilir seni.
Ama kazanmanın önemini de gösteriyor.
Artık ne yapayım dedi, ben gerideyim diye düşündü. Onun için böyle antrenörlerle ilgili ben yorum yapsam da yani olmaması gerek. Bunlara ben eyvallah derim.
Mesela şimdi bak hocam, Perşembe Adana Demirspor maçı var.
Ama
Çok zor maç. Sonra bay. Bu arada Antalya maçının eksi, işte Antalya maçı bombalama sebebiyle ertelenmişti.
daha bay olmadı mı Beşiktaş?
Şimdi o olacak bay. Haftayı 17. haftayı bay geçiyor.
Ha tam eşit yani sayıları.
Evet, Fenerbahçe Galatasaray derbisinde de Kasımpaşa ile oynuyor.
Bu arada görüntüler gelmedi mi?
Önümüzdeki yok 5 dakikamız var sanıyorum.
Hı
Şimdi duraklamalar zaten 5 geçe falan bitti maç.
hı.
Sonra da Konya'ya gidiyor. Yani çok kolay.
Konya maçı 2-1'de ne oldu? 0-1'den geldi Alanya.
2-2. 2-2 bitti galiba.
2-2 yakaladılar mı?
Evet 2-2 bitti. 1-0'dı. 1-2 oldu, 2-2 bitti.
Evet evet. Alanya da enteresan. İçeride dışarıda pas.
Yani Beşiktaş'ın ve Fenerbahçe'nin şu yakın, yani 19. haftaya kadar olan fikstürü hakikaten zorlu ve enteresan.
Her fikstürün her takım için kolay değil. Emin ol. Önemli olan büyük kulüplerin, mesela Trabzon dün maçı kaybetmiş olsaydı emin ol bir ileri iki geri giderdi. Beşiktaş bu ivmeyi yakalayabilecek potansiyeli tekrar var. Tıpkı Trabzon'un olduğu gibi. Trabzon'un da düşük enerjisini kaldırması için Fenerbahçe bir şey oldu. Sebep oldu. Fener değil de Konya ile oynasaydı böyle bir enerji yükselimi olmazdı.
Yine bu hava.
Beşiktaş için de böyle bir imkan var. O yüzden de Beşiktaş'ın havlattı diye bir şey yok. Puan olarak geride olabilir.
Bu arada bir şey daha hatırlatayım hocam izninizle. Demin yedeklere baktık. İki tane çok önemli kayıp var. Biri Dünya Kupası'nda parlayan Saiz, biri de Ghezzal.
Saiss. Tabii canım, düşünebiliyoruz. Daha onları daha saymadık. Bak. Saiss. Ben şimdi Saiss'la Ghezzal'ı sana 11 yapayım.
İki tane banko.
Şu yedeklerle. Şampiyon olan takımı koy. Aa bunlar şampiyonlukta vardı deriz. Onun için ama tabii ki kayıptır 2 puan. Bu demek değildir ki ama kopmak adına gelmiyor. Bundan 3-4 hafta önce Fenerbahçe'nin puan farkını düşündüğümüz zaman şimdi Galatasaray geldi. Yani 3 maçlık seriler önemlidir.